Saygıdeğer Belediye Başkanım, saygıdeğer Kaymakam, Trabzonspor'umuzun değerli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, dün Almanya'dan Beşiktaş maçı için geldim. Ama böyle fırsatı gördüm yani şike konusuna değinmeden yapamıyorum. Onun için 2 dakikanızı rica edeceğim ve bir iki yarına bir eylem yapacağız. Onun için bir hazırlığım vardı. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıymetli Trabzonlular, biliyorsunuz 2013 senesinde KAS Fenerbahçe 6 maçta şike yaptı dedi. KAS 2 hafta önce de önemli bir karar verdi. KAS dedi ki Türkiye Futbol Federasyonu taraflıdır. Bu karar Türkiye Futbol Federasyonu için sonun başlangıcıdır. Artık şikenin şifresi çözüldü, kilidi açıldı. Şikeye karşı mücadele elbette kolay değil. Bedelini hepimiz ödüyoruz. Ama bize düşen şikeyi unutmamak, unutturmamak, bu mutlu mücadeleden yılmamak. Mücadelemizin sonu mutlu olacak. Hak için, adalet için intihar eden taraftarlarımızı hatırlayın. Onların ruhu için, şehrimiz için, kulübümüz için, ülkemizin temiz futbola kavuşması için mücadeleye devam etmemiz gerekiyor. Sonucu yakında göreceğiz. Şikecilerin küme düştüğünü göreceğiz. Tarihler bizden çalınan 2010-11 şampiyonluğunu geri aldığımız günü şampiyonluk kutladığımızı da yazacak. Değerli Trabzonsporlular, Trabzonspor tarihi boyunca hiçbir zaman kolay şampiyonluk elde etmedi. Bize şampiyonluğu İstanbul vermedi. Biz her zaman büyük mücadeleler sonucu söke söke, yırda yırda aldık. Şimdi İstanbul gazetelerini okuyup şike süreci bitti diyenleriniz var. Biliyorum. İnanmayın. İstanbul medyasına inanmayın. Şikecilerin maaş verdiği yazarlara inanmayın. İstanbul'a inanacaksanız şunu bilin ki onlara göre zaten şike hiç yapılmadı. Bu federasyon bizim için şike süreci bitti dedikten bir ay sonra UEFA ceza vermişti. Bunu unutmayın. Türk futbolunda Trabzonspor'a karşı büyük bir oyun oynanıyor. Şike yapana şampiyonluk veriliyor. Bunun bedeli er geç sorulacak. Şikecilere seslenmek istiyorum. Şikeyi unutturamazsınız, bizi susturamazsınız, Trabzonspor'u yıldıramazsınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Ertürk.